Arkadaşlar aylar sonra tekrar masa başında video çekiyoruz ve bu sefer yemek videosu değil. Bu sefer ünlülere para verip arkadaşlarıma doğum günü mesajı, tebrik mesajı ve bunun gibi mesajlar yollayacağım. Şimdi size biraz siteden bahsetmek istiyorum. Popile diye bir site var. Burada çeşitli ünlüler, sanatçılar ve futbolcular para karşılığında istediğiniz mesajı, istediğiniz videoyu çekebiliyorlar. Tabii kendi inisiyatiflerini de kullanıyorlar. Mesela ben Serdar Ortaç'tan diyelim bir şey istedim. Serdar Ortaç deyip istemeye de biliyor.
Ben bunu yapmak istemedim.
Sıra sıra arkadaşlarıma video siparişi vereceğim. Ondan sonra videoları bekleyeceğiz ve arkadaşlarıma videoları izletip tepkilerini alacağım. Eğer daha fazla bu tarzda video görmek istiyorsanız videoyu tam şu an like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Uzun zamandır çektiğim ilk tek videom. O yüzden biraz gerginim. Biraz yürüyeyim. Arkadaşlar size kombinimi de göstermek istiyorum ayağa kalkmışken.
Oh, you touch my tra-la-la.
Bir ünlülere bakalım. Tüm ünlüler dedik. Burada Serdar Ortaç, Saba Tümer, Şafak Sezer, Yaşar, ünlü Fenerbahçeli futbolcular. Ben Miguel Crespo'dan Türkçe nasıl? Semih Şentürk. Burada Semih Şentürk'e selamlar Çek Cumhuriyeti'nden.
Nasıl yenmiştik ama?
Oyuncu değişikliği hakkımız da doldu.
Burada bir T V sunucusu var. Bakalım videolarına. Videolar atabiliyorlar.
Evet, bir son dakika gelişmesiyle sıcak bir haberle karşınızdayız değerli izleyenler.
Bakalım ne yapmışlar. Biraz izleyelim.
Ben Gizem Çetin ve artık ben de popila nokta com'dayım.
Arkadaşlar böyle ücret karşılığında sevdiklerinize mesela T V sunucusu gibi doğum gününü kutlayabiliyorsunuz. İsterseniz mesela başka birine daha bakalım. Serdar Ortaç'ın videolarına bakalım.
Zaho, balım benim.
Mahir'cim, Zaho, balım beni.
Eşin Haluk ve ben doğum gününü kutluyoruz. Aslında on bir Ocak'mış doğum günün, geç kutladık. İnşallah bir ömür aşkla yaşarsın. Bu şarkım senin için.
Bu şarkım senin için.
Sizin için. Kimse sana canım cicim balım demesin.
Balım demesin kadın.
Zahir, Haluk, I love you.
Haluk, I love you. Arkadaşlar böyle videolar çekip sevdiklerinize, arkadaşlarınıza ünlü oyuncuların selamını yollayabiliyorsunuz. Şimdi ben de bu böyle selamlardan birkaç tane sipariş edeceğim ve arkadaşlarıma selam yollayacağım.
Mert
Ondan sonra selamı görünce mesela Serdar Ortaç'tan birinin selamını görünce bakalım nasıl tepki verecekler. Serdar Ortaç'ı ben kesinlikle yapmak istiyorum. O yüzden video talebi oluştura bastım. dört yüz karakterlik bir mesaj yazabiliyorum. Şimdi Ahmetcan'a ne yazalım? Serdar Ortaç olduğu için bir tane şarkı söyletelim. Ahmetcan arkadaşımın en sevdiği şarkı Gelin Olmuş Gidiyorsun şarkısını seslendirebilirseniz ve çok sevdiğimi iletirseniz çok sevinirim. Size bayılıyorum.
Diye mesaj atalım Serdar Ortaç'a da. Hangi derneğe bağış yapalım diyor. Depremden etkilenenlere bağış yapabiliyoruz. O zaman bir saniye, kupon kodum var benim. Popile bana sponsor olduğu için Popile'ye de çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu çekmeme katkıları olduğu için bana kupon verdiler. Ve siz de linki aşağıya bıraktım. Bu linkten istediğiniz gibi arkadaşlarınıza, sevdiklerinize, ailenize video mesajı alıp onları mutlu edebilirsiniz. Yani ben mesela bunu gördükten sonra Ahmetcan'ın çok mutlu olacağını düşünüyorum. Sonraki adıma geçiş yaptım. İsminiz, soy isminiz, Mert Eren Bülbül, e-mail adresiniz. Sözleşmeleri de okuduk.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
yedi gün içinde bir teslim süresi var. Standart diyelim. Eğer hızlı teslimat istiyorsanız bir mesaj ücreti kadar da bir daha ödemeniz gerekiyor. Ve ikinci ünlüme geçmek istiyorum. Arkadaşlar benim en büyük hayallerimden biri, ben küçükken çok darbuka çalıyordum ve ilk öğretimde çok fazla darbuka çaldım. O yüzden Bilal Göregen fanı sayılırım. O yüzden Bilal Göregen de bu sitede var ve ben Bilal Göregen'den bir tane video istiyorum. Bilal Göregen'de görüntülü görüşme seçeneği de var. İsterseniz buyurun. Merhabalar, ben sizin Levan Polka videonuzu çok seviyorum. Mert Eren için deyip Levan Polka şarkısını darbukayla tekrar seslendirebilirseniz benim için çok makbule geçer. Yazalım, kalp atalım. Yine bilgilerimizi verdik, metni okuduk, onayladık. yedi gün içerisinde teslim olsun ve ikinci ünlümüze de ulaştık arkadaşlar. Video tam hızıyla devam ediyor. Arkadaşlar Baturay Şafak Sezer'i çok sever ve bizim aramızda bunun bir olayı vardır. Sürekli Şafak Sezer şakaları yaparsın. Herkesin böyle bir Şafak Sezer şakaları yaptığı arkadaşları vardır. Benim için de bu Baturay. Şafak Sezer'i de bu uygulamada bulmuşken durmadım, yapıştım. Merhaba, ben arkadaşım için işleri çok boşladın. Biraz işlere dön. Yayın falan aç. Baturaycım, altın kapılarımız kan olmasın
Altın kapılarımız kan oldu Tayfun.
şeklinde şakayla karışık, motive edici bir video atarsanız çok mutlu olurum. Bu arada her gönderdiğim ünlüye de bir kendi notumu bırakıyorum. Mesela Serdar Ortaç'ın şarkılarınıza bayılıyorum yazdım galiba. Hatırlamıyorum ama bir şeye bayıldım yazmıştım. Burada oyunculuğunuza bayılıyorum. Kolpaçino dört gelsin. Tekrar onayladık. Evet arkadaşlar, üç tane sipariş verdik. Şimdi iki tane daha sipariş vermek istiyorum. Tarık Mengüç'e video talebi oluşturalım. Kime? Sıla'ya. Doğum günü diyelim. Bu sefer bir farklılık olsun. Doğum günü diyelim. Arkadaşım Sıla'nın doğum günü ve İzmir Tepecik semtinde doğdu. O yüzden sizden Tepecikli mi, Kuruçaylı mı <laughs> şarkısını seslendirirseniz, bir de Mert doğum gününü içten dileklerle Kutluyor şeklinde bir video alsam çok mutlu olurum. İyi günler. Tarık Mengüç'e bir şey yazmayacağım ama şakşuka yazsam ayıp mı olur? Tribe girebilir, yapmayabilir. Bir tane de yine aklımda bir fikir vardı. Bildiğiniz gibi Enes'in doğum günü bu haftaydı. Ben de bu hafta çekiyorum videoyu. Yani Enes'in doğum gününün olduğu hafta. Bir tane de Enes'in doğum gününe özel Bumcu Onur'dan alalım. Biliyorsunuz Bumcu Onur tanımayanlar için bir göstereyim.
Berkat ah be.
Böyle bir video alacağız şimdi Enes için. Enes'in biraz kafasını karıştıralım. Enes arkadaşımın doğum günü ve sizden Mert seni çok seviyor. Uzun yıllar boyu birlikte geçirmeniz dileğini tutuyor. Ve umarım bu yaşının güzel geçmesini diliyor ve bunun gibi biraz uzun kendi stilinizle kalbimizle atalım Bumcu Onur'u. Arkadaşlar Bumcu Onur'u bilmeyenler için kısa bir kesiti girmiştir şu an zaten.
Hoş geldin kadınım, hoş geldin. Kırk yıllık bir çeşimin oldu.
Enes'in doğum gününü kutlamak için bunu da yaptık. Ödemeyi de tamamla dedim. Arkadaşlar video şimdi siparişleri verdik. yedi gün içerisinde bize geri dönecek. Bu videonun devamını ben yedi gün sonra çekeceğim ama sizin için on saniye kaybedecek. O zaman yedi gün sonra görüşürüz. Arkadaşlar siparişimin üzerinden tam dört gün geçti ve dört günün sonunda siparişlerim elime ulaştı. Şimdi tek tek videoları göstereceğim. Ahmetcan için yaptırdığım videoyu izleyeceğiz şimdi. Serdar Ortaç'a selam yollatmıştık. Bakalım nasıl yapmış.
Ahmetcan canım benim. Merhaba. Nasılsın? Dostum Mert bana ulaştı. Serdar abi Ahmetcan için bir video çeker misin dedi. Tabii dedim.
<laughs>
Şunu bilmelisin ki Mert seni çok seviyor.
Evet.
Bunu sana iletmemi istiyor. Umarım dostluğunuz bir ömür baki kalır.
Konuş Serdar abim, konuş.
Bak bu şarkımı size söylüyorum. Ahmetcan, Mert, I love you.
I love you.
Bilsem ki bir daha hiç dönmeyecek.
Dönmeyecek. Bilsem ki gözyaşım hiç dinmeyecek.
Bilsem ki gözyaşım. I love you çocuklar.
Bravo Serdar, bravo Serdar. Arkadaşlar şu an Ahmet İzmir'de. İzmir'den görüntülü konuşacağız. Aha. Kardeşim İzmir'deyken seni çok özledim ve bu kelimelerle kefayetsiz kalacaktı söylemlerim. O yüzden sana bir video hazırlattım hemen.
Tamam hadi ne?
Şu an işleniyor, geldi. Hazır mısın? Hadi aç izle.
Bekliyorum. Şu an ben de...
Discord'dan attım.
Ahmetcan canım benim.
Bir dakika.
Merhaba. Nasılsın?
<laughs>
Dostum Mert bana ulaştı. Serdar abi
Alo. Dondu ya kardeşim, İzmir'in internet şeysi nasıl ya? Şu an iyisin. Bir çek.
Bir saniye kendi internetime geçeceğim.
Tamam şu an okeysin.
Şimdi nasıl?
Evet çok iyi şu an. E kardeşim geri dönmeni şiddetle bekliyorum artık. Serdar Ortaç'ı bile dahil ettim buna.
Serdar Ortaç, sen, ben, üçümüz Discord'da büyük çekecek miyiz abi?
E, tamam evet. Mesafe şarkısını TikTok çekeceğiz.
Of, çok oldu, çok mutlu oldum lan.
<laughs> Serdar Ortaç söyleyince şarkı söyleyince insan...
Yemin ederim lan.
Ben bu videoyu ilk izlediğimde çok eğlendim. Bu çok zevkli bir şeymiş.
Evet ben de
Keşke daha önce yapsaydık.
aşırı yemin ederim ki.
Arkadaşlar bu video kurgudayken Bilal Göregen'den de mesajımız geldi ve bu benim için özel olan mesajdı.
Yapacağım bu özel Levan Polka bestesini Mert Eren kardeşimize özel olarak armağan ediyorum. Müziğin dehası Bilal.
Aa, Allah razı olsun.
Yürü be. Allah'ına kurban.
Allah'ına kurban.
Baba, baba, baba. İyi ki varsın Mert Eren, sensin etrafına mutluluk veren ve de iyi ki varsın Mert Eren, sensin etrafına neşe veren.
Aa!
Her zaman mutlu ol yaşında ve de güzellikler olsun başında.
Eee!
Hep mutlu ol yaşında ve de güzellikler olsun başında. İyi ki varsın Mert Eren, mutlu ol hayatında, olmalısın güzelliklerin farkında.
Veren. Aa, çok güzel olmuş.
Mutlu olmalısın. Benim Mert Eren kardeşime selamlar, eyledim ona ben daim kelamlar, yaptım ona ben işte beste, olmasın hayatı hiç streste.
<laughs> Yeah. <laughs> Çok iyi ya.
Kalite var bizdeki seste, o da bu müziği dinleyip desin yes be. Azalsın onda her türlü kaygılar, ben de Mert kardeşime de saygılar.
<laughs>
Eyo.
Hayatımda aldığım en iyi mesajlardan biriydi ve çok mutlu oldum. Ben bunu Twitch yayınlarımda yayını başlatırken izleyeceğim, açacağım.
İyi ki varsın Mert Eren, sensin etrafına mutluluk veren.
Sesin mutluluk veren. Artık Bilal Göregen benim için hayatımda olan sayılı adamlardandır. Buradan Bilal Göregen'e fan club'ı oluyorum artık. Bilal Göregen fan club bir numara benim. Arkadaşlar Sıla için de bir tane mesaj ayarladım. Hatırlıyorsunuz zaten. Ama farklılık olsun diye Sıla'nın ha aylar sonraki doğum günü için şu ana video aldım. Ama gerçekten çok iyi bir doğum günü videosu olmuş. Birlikte izleyelim.
Arkadaşlar duyduk duymadık demeyin. Bugün Sıla'nın doğum günü. Hep beraber kutlayalım mı? Hadi kutlayalım.
Kutlayalım Tarık abim.
İyi ki doğdun Sıla, iyi ki varsın Sıla.
Sıla. Sıla.
Ama Mert öyle bir şarkı istedi ki benden, repertuarımda var mı dedim ama varmış. Sıla, bu şarkı sana gelsin, hadi bakalım.
Varmış. Çok teşekkür ederim.
Tepecikli mi, kuru çaylı mı, İzmirli mi, Murtakeli mi?
Kuru çaylı mı?
Ey güzeller güzeli, söyle bana kimsin sen?
Söyle bana kimsin sen?
Söyle bana kimsin sen?
Söyle bana kim?
Sevildiğini bil. İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Sevenlerin hep seninle olsun. Allah yar ve yardımcın olsun. Kendine iyi bak.
Bu abinin gözleri gerçek değil gibi ya. Bu nasıl göz? Tarık Mengüç benim çocukluğumun yıldızı olarak şarkıyı okuması beni cidden çok içerimden bir yerden yaraladı. Eskiden şakşuka oynardık, şakşuka izlerdik.
Şakşuka
Neyse, buradan Tarık Mengüç'e de çok teşekkür ediyoruz. Popüler aracılığıyla bize mesaj yolladı, video çekti. Evet arkadaşlar, Tarık Mengüç'ü gördüğümüze göre şimdi Sıla bakalım Tarık Mengüç'ün bu şarkısına ne tepki verecek. Şimdi hazır mısın Sıla? Senin için de özel bir mesajım var. Geliyor, geldi.
Arkadaşlar duyduk duymadık demeyin.
Tarık Mengüç kanka.
Bugün Sıla'nın doğum günü. Hep beraber kutlayalım mı?
<laughs>
Tepecikli mi? Kuru çaylı mı? İzmirli mi? Murtakeli mi? Ey güzeller güzeli.
Ya gördün mü?
Allah razı olsun.
Allah razı olsun Tarık Bey. Buradan size de.
Aldığım en iyi hediyeydi, yemin ederim.
<laughs> Ya gördün mü işte. Doğum gününde de <laughs> erken bir doğum günü hediyesi.
Kanka yemin ederim ki benim de aldığım en iyi hediye diyen Serdar Ortaç.
Arkadaşlar bu videoya eğer çok like gelirse farklı mesajlarla, farklı ünlülerle tekrar bu videoyu çekeceğim. Çünkü çok eğlenceli bir video.
Evet.
Yemin ederim bu videoya yüz bin like'tan aşağı ve like gelirse ben kendimi keserim oğlum.
Tepecikli mi? Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum.
Peki en içten mi, en içten mi?
Ve enişten.
En içten, içimden öpüyorum size.
Tamam, ben de enişten. Hadi bay bay.
Bay bay. Tepecikli mi? Bir sonraki siparişim Baturay içindi ve Şafak Sezer'den işiyle ilgili yapmasını istedim. Şafak Sezer'e de birkaç replik yazmıştık. Şafak abim yine her zamanki gibi oyunculuğunu konuşturmuş. Abim oldu artık, benim için özel video atıyor. Popüle sağ olsun, herkes de arkadaş gibiyim. Adam diyor ki <laughs> Ahmet beni Serdar Ortaç da şey sandı ya. İletişimdeyim sandı. <laughs> Arkadaşlar şimdi Baturay'a ettiğimiz siparişi izleyelim birlikte. İlk önce tepki verelim, sonra Baturay...
Baturay,
<laughs> Şafak Sezer Baturay'a sesleniyor. Böyle bir şey nasıl olabilir?
Baturay bizi bitirdin be kardeşim, bitirdin be.
<laughs>
İşleri güçleri öyle bir boşladın ki hiç bakmıyorsun ya, dikkat etmiyorsun, dikkatini vermiyorsun. Altın kapılarımız kan olacak kardeşim. İşe güce ver kendini. Bak ben evi filmcilere kiraya veriyorum. Her gün takip ediyorum kardeşim. Sen de öyle ol. Vallahi altın kapılarımız kan olacak Baturay. Bizi bitirme.
Buradan Şafak Sezer'e de çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Baturay'ı arayalım ve cevabı hep birlikte alalım istiyorum. Baturay'ı görüntülü arıyorum. Hazır mısın? Seni çok mutlu edecek bir şey yaptım.
Hazırım.
Şimdi Mami'nin şey videosunu izlemişsindir, biliyorsundur. Ünlülere para verip selam söylettik videosunu.
Biliyorum, Serdar Ortaç'a şarkı söyletmişti benim için.
Ben bir ünlüye içimden geçen hisleri tercüme ettirmesi için para ödedim.
Hadi izlet izlet bakayım.
Attım ve Discord özelinden mesaj attım.
Baturay bizi bitirdin be
Oo!
Başlatırken
Oha bile
kardeşim,
söyle.
<laughs> başlattım bile kanka, dur.
bitirdim be. İşleri güçleri öyle bir boşladın ki hiç bakmıyorsun ya, dikkat etmiyorsun, dikkatini vermiyorsun.
<laughs>
İşe güce ver kendini.
Dur.
Bak ben evi filmcilere kiraya veriyorum.
Şu an şok içindeyim.
Her gün takip ediyorum kardeşim. Vallahi altın kapılarımız kan olacak Baturay.
Kanka ben video çekmeye gidiyorum.
Daha altın kapılarımız kan olacak Baturay.
<laughs> Oğlum bir şey diyeceğim. Ee, hangisi daha iyi şu an karar veremiyorum biliyor musun?
<laughs>
Bir, Se- bir Serdar Ortaç'tı.
Ya.
Bu da Şafak Sezer. Ya oğlum çok teşekkür ederim.
Ben neyi unuttum? <laughs> Ben neyi unuttum?
Mükemmel amına koyayım. Ney?
Ben bu adama sonunda şey diye bağırsaydım keşke. Evet! Ya aklıma hiç gelmedi ya.
Hayır be. Yaklaş yaklaş.
Arkadaşlar dediğim gibi herkesin bir Şafak Sezer şakaları yaptığı arkadaşı vardır. Benim için de bu Baturay'dı ve Baturay'a böyle bir jest yapmak istedim. İçimden geldi. Bundan gerisini Baturay'a bırakıyorum arkadaşlar. Kendi kararı yani. Şafak Sezer abimi de kıracaksa.
Türkiye'nin en komik adam video çekmiş bana. Senin sayende.
Ya benden sonra en komik adamı kanka diyecektin galiba.
Çok iyi bir olay. Yok kanka.
Yak mı kanka? Tamam, bir Şafak Sezer, iki ben mi kanka?
Yok iyi olmadı oldu. Evet öyle olur.
Üç kim kanka?
Hiç ben.
<laughs>
Ben çok kararsızım. Serdar Ortaç mı daha iyiydi bu mu daha iyiydi diye bilmiyorum. Mami yokken bir şey demeyeyim.
Serdar Ortaç ne diyordu?
Unuttum galiba bu daha iyi. Çok iyi oldu. Teşekkür ederim.
Ee, al bunu kullanırsın hayatının belli yerlerinde, indir bunu.
İn, ben indirdim bile. İndirdim bile. Millete izletebilir miyim şu anda yoksa videoda mı izlesinler?
Evet, Dis- Discord'a gidip izletebilirsin.
Video çekeceğimi düşündüysen yanıldın. Ben evi filmcilere vereceğim.
<laughs> Arkadaşlar Baturay da hediyesinden çok memnun kalmış. Arkadaşlar Enes'e bir doğum günü hediyesi yapmıştım aslında. Bumcu Onur'dan bir şeyler söylemiştim ama Bumcu Onur eski performansını yakalayamamış.
Evet, e, Enes doğum
<laughs> Bu adam normal konuşabiliyormuş ya. Bu adam normalde konuşabiliyormuş.
Enes doğum günü kutlu olsun. E, Mert
Abi madem böyle konuşabiliyordun niye böyle konuşmuyorsun?
doğum günün kutlu olsun nice senelere. Her zaman mutlu ol, her zaman iyi ol.
<laughs> Abi arada gidiyor.
Kendine iyi bak.
Bu abi bunların hiçbirini söylemedi, bizi kandırmasın. Altyazı farklı. Arkadaşlar bunu Enes'e izletirken tepki almak istemiyorum çünkü tepkisinden korktum şu an. Çünkü özellikle Baturay'ın videosunda Enes görmüş olabilir ve bunu gördükten sonra üzülebilir. Arkadaşlar siparişlerim bu kadardı ve tepkilerini de aldık arkadaşlarım ve arkadaşları mutlu ettiğimizi düşünüyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Altta Popile'nin linki var. Eğer isterseniz siz de Popile'den bir ünlüye istediğiniz mesajı video olarak çektirip arkadaşınıza sürprizler yaptırabilirsiniz. Arkadaşlarımı nasıl mutlu ettiğimi siz de gördünüz. İsterseniz siz de yapıp arkadaşlarınızla eğlenceli vakitler, anılar biriktirebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer daha fazla bu tarzda video istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Eğer bu videonun ikincisini gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazın ki ikincisini de çekmek istiyor muyuz, istemiyor muyuz bilelim. Ona göre siparişlerimizi hazır edelim.